Allah'ın rızasının ahirette de en büyük payı olduğu vurgulandığına göre demek burada oluşturulan şey oraya öyle aksediyor yani. Varıdvanu minallahi ekber'in tarlası burası. Tohumunu burada yaratmış. O zürra da burada, o tohumu saçacak da burada, timar eden de burada. Esbab-ı adiye planında onlar burada yapılıyorsa orada o Rıdvan-ı Ekber oluyor. Ve Cenab-ı Hak onu seslendirirken buyuruyor ki ben sizden hoşnut oldum, bundan sonra size gazaplanmayacağım. Demek ki orada artık bir gazap yok. Gazabın yurdu başka bir yer, alevlenip duruyor. Gayzından çatlayacak hale geliyor. Ama müminler için o söz konusu değil artık. Onlar onu atlatmış bulunuyorlar. Cenab-ı Hakk'ın rızası. İnsan onu bu dünyada kazanacak esasen. Fakat bu dünyada rıza adına bizim yaptığımız şeyler bizim küçüklüğümüze bağlı. Bu dünyanın istabına bağlı. Biraz bizim takatımızla mebsuden mütenasip. Zorlasak da onu, teklifi mala yutak ölçüsünde gerilsek bile o mevzuda dünyanın darlığını aşamayız. Kendi darlığımızı da aşamayız. Fakat burada kendi darlığımıza bağlı, idrak darlığımıza bağlı, anlayış darlığımıza bağlı ama cihetin işte zirvesinde ele aldığımız bu meseleler öbür tarafta niyetimiz ve bizim azmimize göre farklı bir şekil alacak. Bu rızayı ilahi burada bal kaymak olsa bizim için ve bir balı kaymağı tadtığımız zaman işte ne kadar bir tad alıyorsak burada dünyanın bizim hislerimizin, ihsaslarımızın darlığı için o kadar tad almış olacağız bundan. Ahirette her şeyin tadı bir milyon artıyorsa şayet o oraya gittiği zaman o hale inkılap edecek. Dünyada o şeylerin o hale inkılap etmesi mümkün değil. Belki bazı mukarrebin, asfiyadan bazı kimseler bazı ahvalde, bazı şartlar altında onu öyle duyabilirler. Yani aynen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ben sizin tıpkı cismani ve bedeni bir kısım şeylerden zevk aldığınız, bir kısım böyle müştehiyattan zevk aldığınız gibi ibadet taattan öyle zevk alıyorum. Yani öyle inkişaf edebilir ama akrabul mukarrebin söylüyor bunu yani. Belki bazı başka peygamberler de söylüyor. Dur. Belki vilayet çerçevesinde bazı Evliya Abdülkadir Geylani, Muhammed Bahaüddin Nakşibendi Hazretleri gibi, Şazeli gibi, Ahmet Bedevi, Ahmet Rıfai Hazretleri gibi kimseler, Bediüzzaman gibi kimseler söyleyebilirler. Bize göre şeyler değil, bizim gibi avama göre şeyler değil bunlar. Fakat rıza öyle bir derin bir şey. O açıdan bir kere rıza adına buradaki her hamle insan ortaya koyarken görünürde hiçbir şey yok. Bir tohumu toprağın bağrına atıyor gibi o mülahazayla atmalı.
Bu bir tohum ama fakat Allah isterse bu bir tohumdan birkaç tane sürgün çıkarabilir. Birkaç tane başak olabilir. Ve her başakta on tane on beş tane tane olabilir. Kur'an-ı Kerim Bakara Sure-i Cellesi'nin ifade buyurdukları gibi biri Allah yetmiş yapabilir. Bir zenginliği var ki onun yetmiş bin de yapabilir. Şimdi burada gücümüzün yettiği bu şeyleri yapacak. Sonra öbür tarafta onların takdim meselesine bakarken onun gücünün namütenahiliğine, ilminin namütenahiliğine, meşiyetinin namütenahiliğine, kereminin namütenahiliğine ve Kur'an-ı Kerim'de kaç yerde Rahman Rahim zikrediyor da sadece Besmele çerçevesinde yüz on dört yerde diyor bunu. yüz on dört defa Er-Rahman Er-Rahim diyor. Üstad da ne kadar üzerinde duruyor o meselenin. Rahmaniyet ve Rahimiyetinin namütenahiliğine göre Allah Celle Celaluhu o meseleleri büyütecek orada yani. İnsan rıza adına attığı her adımı bu mülahaza ile atması lazım. Bir tohum attım ben. Şimdi bu tohuma muzir bir şey uçurdum, kaçırdım ben. Tohum kaldı orada. Kuvve-i imbati adına yapılması gerekli olan şeyleri yapmaya çalıştım. Güneşle tohumun temasını sağladım. Ve aynı zamanda havayla da temasını sağladım. Suyla buluşturdum onları filan diyeceksin. Bunların hepsi küçük küçük şeyler. Bizim takatımız ölçüsünde şeyler. Fakat takatımız ölçüsünde ortaya konan bu şeyler onun güç ve takatı tabir caizse la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimin o mevzuda serveti, gınası, gücü ve kuvveti mülazaya alınarak yapılmalı. Bu şimdi dardan genişe çıkma gibi bir şeydir yani. Bir yönüyle zerrenin güneş olmasını arzu etme gibi bir şey. Her zaman kullanılan şey. Damlanın derya olmasını arzu etme gibi bir şey. Hiç ender hiçin her şey olmasını arzu etme gibi bir şey. Faninin baki olmasını arzu etme gibi bir şeydir. Gözümüzde o rıza hissini çok büyütür bu yani. Hakikaten onun dışında neye talip olursak olalım, boşa talip olmuşuz deriz kendi kendimize. Meselenin bir yanı bu. Bir diğer mesele de Allah, Allahu Ekber diye günde beş defa ezanlarda tekrar ediyoruz. O ekber kelimesi herhalde Arap dilindeki ifade ettiği mananın üstünde bir mana ifade ediyor. Çok büyük, ziyade büyük, ismi tafdil bildiğiniz gibi. Öyle bir şey değil yani. Zannediyorum belki ona en yakın mana büyük Allah demek. Yani hasre bağlayarak o meseleyi. Yok, onun dışında büyük yok. Büyük Allah demek gibi bir şey. Şimdi Allah Celle Celaluhu zat-ı üluhiyetini tebcil ve tazim adına teşri buyurduğu ezan günde beş defa onunla, o büyüklüğü ilanla kalplerimizde o büyüklüğe karşı bir duygu uyarıyoruz. Ve küçüklüğümüzü idrak ediyoruz, kapısına koşuyoruz. Şimdi ondan daha büyük kelimeler olsaydı Allah bizi onunla kendine çağırırdı. Allahu Ekber diyor. E Allah Celle Celaluhu rızasına ekber diyor. En büyük diyor o yani. Nedir o? En büyüğün ülufesidir. Utufetidir onun.
En büyüğün en büyük utufetidir yani. Cenab-ı Hakk'ın cemali görülecek de o çok önemli bir şey. Üstadımız onun için diyor ki binlercesine mesudane cennet hayatı bir saatine mukabil gelmeyen rüyeti cemal. İşte oraya gidiyorsunuz diyor yirminci mektupta. Şimdi eğer Rıdvan ondan daha büyük bir şeyse Allah sizinle görüşecek, cemalini göreceksiniz. Bir de iltifat buyurup diyecek ki ben sizden hoşnutum, artık gazaplanmayacağım. Bu çok büyüktür. Ben bunu tasvir edemem. Şimdi de duyamıyorum. Duyabilseydim, duygularımı ifade etme imkanım da olsaydı, ifade etseydim. Bu açıdan ona böyle bakılmalı. Ve onun üstünde hiçbir şey görülmemeli. Pratik hayata gelince Allah Celle Celaluhu Rabbimiz bizim yani. O bizden hoşnut olunca bizi cehenneme koymaz bir kere. O zaman bence her şeyin ona bağlı olduğu bir meseleye talip olma varken diğer mülahazalara niye takılacaksın ki yani? Yani sen asker olunca sana cephane vereceklerse, malzeme vereceklerse, urba vereceklerse, sen hayat güvenliği teminat altına alınacaksa şayet, savaşta nasıl savaşacağın stratejileri tamamen onlar tarafından senin önüne konacaksa, sen niye müteferrik bu meselelere teker teker talip olacaksın ki? Askerliğe talip ol, bitsin bu yani. Git bir kumandana teslim ol. Bu espriyi çok yerde işliyor Üstad Hazretleri bildiğiniz gibi. Bir de meselenin bu yanı var. Yani Cenab-ı Hakk'a siz en büyük şeye talip olacaksınız. Allah Celle Celaluhu o büyük şeye bağlı. Onun diğer şeylere işte çağrı olduğu ne kadar husus varsa hepsi kendi kendine gelecek onların. Hatırlayacağınız gibi Harun Reşit, Cafer arasındaki münasebette hünkârım ben sizi istiyorum diyor. Çünkü siz benim olunca size ait her şey benim olur diyor. Bu bir menkıbe içinde önemli bir mesajdır aslında. Men kâne lillah kânallahu lehu. Kim Allah içinse Allah onun için olur. Allah bizim için olunca her şey bizim demektir kainatta. Zannediyorum varlığın, eşya ve hadiselerin, arzu semanın insana teshiri de bu manadadır yani. Herhalde işte bu şekilde Cenab-ı Hakk'a teveccüh edenlere hakiki manada müsahhardır onlar. Hatta cennet de ona müsahhardır. Bir diğer yanı da bu meselenin, bir insan Allah'a karşı saygısı varsa, onun büyük gösterdiği bir şey varsa, bence onun yanında bir insanın küçük şeyleri talep etmesi doğru değil. Hatta zannediyorum Sa'd ibn Ubade'nin oğluna duadaki ifratta yaptığı ikaz da biraz bu mülahazaya bağlı. Yani Allah'ım bana bir cennet ver, sağ tarafında bir ırmak aksın, sol tarafında ağaçlar, serviler şöyle salınsın, çardakları şöyle olsun, kasırları şöyle olsun, köşkleri böyle olsun. Niçin sen Allah'ın ahirette mâ la eynun ra'at ve la üzün semet ve la hatar ala kalbi beşerle adeta namütenahileştirdiği o engin eltafı sübhanesini kendi dar anlayışına göre daraltıyorsun.
Bırak nasıl verecekse versin sen ondan. Sen onun rızasını iste. Ve de ki Allah'ım ben cehenneme dayanamam. Cennetsiz de edemem. Çünkü senin cemalin görülecekse oradan görülecek. Senin rıdvanın eğer duyulacaksa orada duyulacaktır. İşin doğrusu ben o yamaçlara ulaşmadan edemem. Ama şunu da sen biliyorsun ki ben kulluğumu da bunlara bağlamadım. Ne cennetin kuluyum, ne cehennemin kuluyum, ne de lezzetin kuluyum. Ben senin kulunum. Sen mabudu mutlak, maksud alel ıtlak olduğundan dolayı ibadete müstahaksın, ben de sana ibadet ediyorum. O senin hakkın, benim de vazifemdir. Hak sahibi hakkını alıyor, vazife sahibi de ne kadar yapıyorsa vazifesini yerine getirmeye çalışıyor. Ela kadaril imkan. Şimdi bu saygının ifadelerinden bir tanesi Allah'ın rızasını talepte zat-ı üluhiyeti ilan etmedir yani. İlahi kelimetullah diyebilirsiniz. Bu ilahi kelimetullah meselesi Allah'ın kelimesini ilah demektir. Has ve dar manada diyelim, dar mana ama bütün manalardan daha geniş. Doğrudan doğruya zat-ı üluhiyetin duyurulmasıdır bu ilahi kelimetullah. En büyük hak Cenab-ı Hak hakikatıdır yani. Ondan daha büyük hak yoktur. Onun duyurulması en önemli meseledir. Fakat biz ilahi kelimetullah derken onun içinde Efendimizin duyurulmasını da amentü billahi ve melaiketi ve kütübü ve rusuli ve yevmil ahir ve bil kaderi hayri ve şerri minallahi teala. Hepsini kastederiz. Namaz, zekat, hac, oruç vesaire hepsini kastederiz. İslam'ın mahasin ahlak adını ortaya koyduğu şeylerin hepsini kastederiz orada. Allah'ın yeryüzünde nizam olarak vaz ettiği şey bunun ilasını isteme ve bu yolla Cenab-ı Hakk'ın rızasına talip olma meselesi. Yine bir yönüyle Allah'ın hoşnutluğu içinde Allah'ın hoşnutluğunu arama demektir. Allah el yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum nimeti ve raditu lekum İslam'e dine demiyor mu? Ben İslam'dan hoşnutum. Öyleyse onun hoşnut olduğu şeyi ila etmekle yine onun hoşnutluğuna talip olma demek oluyor. Bu açıdan meseleyi sadece ilahi kelimetullah'a bağlamak lazım. Ama ilahi kelimetullah burada herkese kabul ettirme meselesi niyette olsa bile, gözetilse bile, fakat bilmek lazım ki herkese kabul ettirmek şimdiye kadar kimseye müyesser olmamıştır. Eğer birine müyesser olsaydı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme onun güzide ashab-ı kiramına müyesser olurdu. Fakat olmamış yani. Bize hedef göstermiş. Benim namım demiş güneşin doğup battığı her yere ulaşacaktır demiş. Burada himmetin âli tutulması gibi bir espri anlıyorum ben. Yani siz buna böyle niyet ederseniz, yapacağınız planları buna göre yaparsanız, yani kutuplara, Antarktika kıtasına gideceksiniz, Grönland'a gideceksiniz. Oralarda canlılar varsa, insanlar varsa onları anlatacaksınız. Canlılara da İslam'ın adab ve erkanını göstereceksiniz. Hayvanata nasıl bakılıyormuş, foklara nasıl bakılıyormuş onu göstereceksiniz. Farklı insan tipi ortaya koyacaksınız. Farklı insan tanıyacaklar o canlılar bile.
Her tarafa gidecek. Şimdi himmetinizi böyle âli tutacaksınız. Onları gerçekleştirmek bize ait olmadığından dolayı niçin ben böyle dar iktidarın, dar imkanlarım, dar iradem, dar meşiyetime göre plan yapacağım? Vaka planlar biraz insanın imkanlarına göre olmalı ama fakat niyetimi de alabildiğine geniş tutarım yani. Öyle bir tutarım ki o bana da yetsin, benim yedi sülaleme de yetsin. Hani maiz için Efendimizin buyurduğu gibi öyle bir tövbe etti ki adam haraç yiyen Müslüman bile yapsaydı kabul ederdi. Gamidiyeli kadın için yaptığı tövbe bütün şu labeteyn arasında olan insanlara dağıtılsaydı herkese artardı. Fazla gelirdi diyor. Yani şimdi meseleyi niyetle böyle büyütme, şişirme değil. Büyütme, çaplaştırma ki Allah Celle Celaluhu niyete göre insana muamele yapacak. Müminin niyetinin amelinden hayırlı olduğunu görülüyor yani. Niyetle çünkü büyük şeylere talip oluyorsun. Amele gelince amel biraz senin gücünün, imkanlarının, iktidarının darlığı içinde kalıyor. Fakat niyette sen onu aşıyorsun. Niyetle sen Allah'ın gücüne, kuvvetine ulaşıyorsun. Böyle olunca siz o işin de büyüğüne talip olacaksınız. Evet, Antarktika'da var, buna Grönland'da var, Alaska'da var, bilmem nerelerde var falan diyeceksiniz. Her yere ulaşma azmi içinde bulunacaksınız ama olduğu kadar olacak. İnsanların kimisi inanacak, kimisi de duyacak, bu işi duyacaklar. Duyurma vazifesini yapacaksınız. Böylece diğerlerinin ellerinde mazeretleri kalmayacak yani. Duydunuz, hakikatini duydunuz. Temsilcilerini gördünüz bu meselenin. Şimdi siz peygamberane bir vazife yapıyorsunuz demektir orada. Onlar gittiler, siz davayı nübüvvetin varisleri olarak onu temsil edeceksiniz. Ve Allah'ın muradı da budur. Yine Allah'ın muradında Allah'ın hoşnutluğuna talip oluyorsunuz. Bazıları da belki dost olacaklar, taraftar olacaklar. Hoşgörü ve diyalogta hedeflenen şeylerden birisi de budur. Dost olacak, taraftar olacak. E bunlar bütün bütün İslam'a yabancı kalmadan daha iyi değil mi? Bazısı inanacak, bazısı dost olacak, bazısı taraftar olacak, bazısı sempatizan olacak, muhib olacak ve böylece bir yönüyle dünyaya kendi boyanızı çalacaksınız. Dünya sizin mevcudiyetinizle farklı bir insibağa ulaşacak. Her yerde bir yönüyle belki sizden bahsedilecek şu hoşgörü ve diyaloğun meyveleri bahsettiniz bugün orada. Şimdi onun çok enginleştiğini, daha genişlediğini düşünün yani. Çin'den gelen heyetlerin, Hindistan'dan gelen heyetlerin, Bangladeş'ten gelen heyetlerin, Endonezya'dan gelen heyetlerin, kıta Avrupa'sından gelen heyetlerin hep aynı hissiyata, aynı şeylere tercüman olduklarını düşünün.
Bu bir kere sizin ülkenizde, sizin gibi olan ülkelerde müminlerin kuvve-i maneviyesini takviye eder. Bakın Üstad yerinde bir meseleyi neye bağlıyor? Yani diyor ki bu nurlar her yere ulaşmasa, herkes görmese, duymasa bile, fakat işitseler ki bir yerde bir eser çıkmış, bunu okuyan insanlar inanıyor. Kuvve-i maneviyeleri takviye edilmiş olur onların. Yeniden canlanırlar. Biz de yapalım derler bunu. O örfaneye biz de bir katkıda bulunalım derler. Şimdi aynen bunun gibi yani. Bizim ülkemizin insanı Müslümandır, Mısır halkı Müslümandır, Suriye halkı Müslümandır. Fakat sürekli öyle şüphe, tereddüt, küfür manipüle ediliyor ki bu insanlar bir yerde bir şüpheden, bir tereddütten sıyrılıyor, başka bir yerde bir şüpheyle gulyabani gibi karşı karşıya kalıyorlar. Şimdi yahu dünya yeniden imana yöneliyor. Dünya Hazreti Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dünya Kur'an diyor. Kur'an kitabı münzel diyor. Biz nereye gidiyoruz yani? Bize demezler mi feyine tezhebun? Şimdi bunlar çok önemli şeylerdir. Yani bir taraftan siz bir şey yapıyorsunuz, başkalarına bir şey anlatıyorsunuz. Fakat aynı zamanda siz kendinizi besliyorsunuz. Bu açıdan da yine temelde benimsediğimiz bir disiplin var. O disipline geliyoruz. Besleyebilirseniz şayet beslenmiş olursunuz. Yaşatırsanız yaşamış olursunuz. Diri kalmak için diriltme yolunda olmak lazım. Tulumbanızı elinize alır, sağda solda yangınların üzerine yürürseniz kendinizi yangından korumuş olursunuz. Siz yanmazsınız o zaman. Bu açıdan bu da yine büyük şeye talip olma demektir yani. Niçin? El alem itfaiye sistemlerini harekete geçirsin, start versin, gelsin benim yangınımı söndürsün. Benden daha iyi itfaiyeci mi var? Ben kendi kendime seslenmeliyim. Tulumbanı al yetiş imdada yangın var. Dedim zahirde mi? Dedi ihfada yangın var. Sefine kalbime yağlı paçavra attın ey dost. Bilen davaz ile dersin deryada yangın var. Meseleye böyle teferruatına inilerek bakılacak olursa aslında Allah'ın rızası deyip biz ilahi kelimetullah yoluyla ona talip olurken bile yine Cenab-ı Hakk'ın hoşnut olduğu şeyleri o istikamette kullanarak Cenab-ı Hakk'ın rızasını tahsile çalışıyoruz. Onun için yol o, yöntem o. Necip Fazıl tabiriyle konuşacak olursak gerisi angarya, yerde süründüğün yeter, ayağa kalk Sakarya. Ayağa kalk. İsyan değil. Ben de varım de. Allah'ın izniyle. Değil mi onun varlığının ziyasının gölgesiyim. O inkar edilmediğine göre o ziyanın gölgesi de inkar edilemez. Allah'ın rızasına talibiz. İlahi kelimetullah yolunda yolcularıyız manasına salikiz. Allah vuslata erdirerek vasılım demeyi de lütfeylesin inşallah. Ben şahsen o hissin burada verilmesine taraftar olanlardan değilim. Onu orada duyursun. O başka.
Burada yine tabiatımızın muktezası, cakaya açık tiplerimiz, onu bile boncuğa cıncığa erişmiş çocuklar gibi sağda solda kullanmaya kalkar. Bence burada onu çarçur etmemek lazım. Evet, o lütuflarını orada versin bize. Orada caka yok. Çünkü orada doğrudan doğruya kudret tezahür ediyor. Her şeyin ondan olduğunu görüyorsun. Burada kendi hesabımıza kullanabiliriz. Kendi hesabımıza kullanınca o kıymetli şeyler dünyanın darlığında heba olur gider. Genişlik içinde verilebilecek şeyleri bence belli bir darlık içinde burada istemek doğru değildir. İstemede bile bence doğru duralım, doğru isteyelim. Vuslatı duymak istemem. Alvar imamı, dilberi gülber isterim, ruhları ahmer olmalı. Fatih-i Hayber isterim, yanında kamber olmalı. Öyle anlaşılıyor ki bizim esas ufkumuzu yenilememiz lazım. Ufkumuzu yeniden bir kere daha belirlememiz lazım. Küçük şeylerin arkasında beyhude koşup yoruluyoruz. Cehdimizi tek bir noktaya teksif edip büyüğün talip olmak lazım. Belki âli himmet olmanın manası da odur. Dun himmet olmamalı. Büyük şeylere talip olmalı. Çünkü onları verecek zat her şeyi vermeye muktedirdir. Günde kaç defa vahdehu la şerike la lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir diyoruz. O her şeye kadirdir. Bu dünyayı milyon milyon defa genişletir. Bizim arzularımızı milyon milyon katıyla isaf buyurur. Bizi enbiya izamla beraber haşr-ı neşreder. Onlara duyurduğu aynı şeyleri duyurur. Ve bunları istemek mahsurlu da değildir. Olmayacak şey şudur yani. Allah'tan Allah'ım beni peygamber yap diye istenmez bu. Bitmiş o. Manzume bitmiş. Fakat Allah'ım beni peygamberani izamın ahlakıyla serfiraz kıl. Evsafı aliyesiyle muttasıf kıl. Onlarda bulunan azimle beni azimli kıl demek. Bunlar bizim de hakkımızdır ve himmeti âli tutmanın ifadesidir. Allah'ın hazinelerinde vardır. Haddini bilmezlik de değildir bunlar. Cenab-ı Hakk'ı bir tam bilsek müthiş bir şey yok. Az bilmek bile çok şey, çok işe yarar. Az bilmekle bile insan öbür tarafa aydınlık içinde yürür. Az bilmekle bile zannediyorum berzahı aşar, mahşeri geçer. Fakat asıl tam bilmeye talip olmalı. Benliğimize mal edecek şekilde. Öyle bir marifet ki neremize vursalar fışkıran kanımız onu yazmalı.